Listemizin ilk sırasında Minimalist Phone var. Bir arayüz uygulaması olan Minimalist Phone ile telefonunuzun arayüzünü en sade hale getirebilirsiniz. Böylece uygulama ikonlarının ilginizi çekmesinden kurtularak telefon bağımlılığınızı azaltabilirsiniz. Ayrıca belirli uygulamaları gizleyebilir veya kullanım süresi kısıtlaması getirebilirsiniz. Uygulama yapımcısının raporlarına göre bu uygulamayı kullananların %93'ü telefon kullanım süresini azaltmış. Listemizin ikinci sırasında ise istemediğiniz uygulamaları ve internet sitelerini engellemenize yarayan ScreenZen uygulaması bulunuyor. ScreenZen ile istediğiniz uygulamalara kullanım süresi ayarlayabilirsiniz. Örneğin bir uygulamanın günde en fazla 2 kez açılmasını ve toplamda 30 dakikadan fazla kullanılamamasını sağlayabilirsiniz. Sosyal medya bağımlılığı yaşıyorsanız bu uygulamayı mutlaka deneyin. Hedefleri ciddi olanlar için geliştirilen Digital Detox uygulamasıyla listemize devam ediyoruz. Digital Detox ilk anlattığımız gibi bir arayüz uygulaması. Belirli bir süre seçiyor ve listenize istediğiniz uygulamaları ekliyorsunuz. Uygulama, süre bitene kadar seçtikleriniz dışındakileri kullanmanızı engelliyor. İşin zorlayıcı kısmı, uygulamanın vazgeçmeniz halinde sizden küçük bir ödeme talep etmesi. Böylece ödeme yapmamak için hedeflerinize daha sıkı sarılabiliyorsunuz. Listemizin dördüncü sırasında Stay Off uygulaması bulunuyor. Stay Off temelde kısıtlama yerine dengeli kullanım prensibiyle hareket ediyor. Örneğin sosyal medyada geçirdiğiniz süreyi otomatik olarak takip edip belirlediğiniz limitlere ulaştığınızda sizi uyarıyor. Ancak bu uyarılar katı bir engelleme yerine "Gerçekten bu uygulamayı açmak istiyor musun?" gibi sorgulayıcı bildirimlerle dürtüsel davranışlarınızı azaltmayı hedefliyor. Ayrıca akıllı zamanlama özelliğiyle belirli saatlerde, örneğin gece 23'te sonra seçtiğiniz uygulamaları otomatik olarak devre dışı bırakarak uyku kalitenizi korumanıza yardımcı oluyor. OneSec uygulamasıyla listemizin sonuna geldik. Telefon bağımlılığıyla mücadelede anlık dürtüleri hedef alan OneSec, adeta bir dijital farkındalık antrenörü gibi çalışıyor. Diğer bloklama uygulamalarından farklı olarak size yasaklar dayatmak yerine dikkat dağıtan uygulamalara erişmeden önce bir saniyelik nefes molası veriyor. Bu kısa duraklama beyninize "Bunu gerçekten şu an yapmalı mıyım?" sorusunu sordurarak alışkanlık döngüsünü kırmanızı sağlıyor. Örneğin Instagram'ı açmaya çalıştığınızda OneSec otomatik olarak devreye giriyor ve ekranınızda "Neden buradasın?" yazan minimalist bir ekran beliriyor. Bu ekranda önceden belirlediğiniz bir kişisel motivasyon cümlesi, örneğin "Burada olmak yerine kitap okuyabilirdin" veya derin bir nefes egzersizi talimatı görebilirsiniz.
Bu müdahale, uygulamaya girmek için en az 6 saniye bekletiyor ve çoğu zaman bu sürede dürtünüzün geçtiğini fark ediyorsunuz. Bu 5 harika uygulama ile telefon bağımlılığınızı kontrol altına alabilir, daha verimli ve dengeli bir dijital yaşam sürebilirsiniz. Siz hangi uygulamayı denemeyi planlıyorsunuz? Yorumlarda bizimle paylaşın, deneyimlerinizi merak ediyoruz. Daha fazla teknoloji rehberi için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.